Evet, tekrardan merhabalar. Geliyoruz. O geldi. O geliyor. Ne hareket problemi. Bazı öğrencilerin bunu beklediğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. O ayrı. Ama bazıları bunu bekliyordur. Çünkü tek formülü olmasına rağmen konuda çıkan sorular öğrenci kardeşlerimizi veya arkadaşlarımızı, hatta bizi bile bazen zorlayabiliyor. Bazen de çok kolay oluyor. Belli olmuyor. Ama sınavda zorlayabilecek konular arasında olacak bir konudan bahsediyoruz. Hareket problemleri. Şimdi hareket problemlerinde tek formül olması konuyu hem kolaylaştırmış hem de zorlaştırmış. Konu şu anda hem kolay hem zor. Kolay tek formülü var. Zor tek formülü var. O formülü nerede kullanacağını öğrenci kestiremeyebiliyor. Formül ne peki? Aslında bildiğiniz bir şey. Yol eşittir. Evet. Hız çarpı ne? Zaman. Formülümüz bu. Yol eşittir hız çarpı zaman. Harekette hatta x eşittir ne yazarız? V çarpı t. Harekette biz yolların birbirine eşit olduğu çok soru kullanırız, biliyor musun? Yol eşit, gittiği yollar eşit, zamanlar eşit, hızlar eşit. Yani bir eşitlik olması lazım. Hareket problemi mantığı eşitlik üzerine kurulmuştur. Yani her soruda mutlaka bir şey, karşılaşma zamanı var, yakalama zamanı, onları diğer videoda anlatacağız. Burada biraz konunun özünü vermeye çalışalım. O karşılaşma, yakalamayı diğer videolarda anlatacağız. Anlaşıldı mı? Bir de hareket probleminde sizden bir şey söyleyeyim. Sizden bir şey rica ediyoruz. Birimlere dikkat edelim. Niye rica ediyorsam istersen yapma. Birimler çok önemli. Mesela atıyorum yolumuz kilometre ya. Hızımızın kesinlikle kilometre bölü saat olması lazım. Zaman da buradan saat çıkması gerekiyor. Ya da yolumuz metreyken hızımızın metre bölü dakika olması lazım. Zaman dakika olacak ki gitsinler. Ya da yolumuz metreyken hızımız metre bölü saniye olabilir. Zaman da o zaman saniye olacak. Yani hareket probleminde birimlere dikkat edeceğiz. Yani yol kilometreyken hız dakika olmaz. Pardon. Yol kilometreyken zaman dakika olmaz. Saat olacak. Çevirmek lazım. Anlaşıldı mı? Yani genelde ÖSYM'nin sorduğu sorulara bakarak konuşuyorum. Şundan çok soru çıkar. Buradan daha az. Buradan neredeyse hiç yok. Birinci ve ikinci kısımdan çok soru gelmiş. Onu söyleyeyim. Özellikle ilk kısımdan. Yani çok böyle karıştırmamışlar aslında. Ama sorular da saati verip, yani dakika verip saate çevirdiği çok soru var. Mesela 2 saat 10 dakika diyor mesela. 18 dakika diyor. 20 dakika diyor gibi gibi. Hız kilometre ise, bak cümleme dikkat. Hızımız kilometre ise zamanın mutlaka ve mutlaka saat olması lazım. Dakika verirse saat. Peki 1 saat kaç dakika? 60 dakika. O zaman 60'a böleceğiz. Mesela 40 dakika dedi. 40 bölü 60. 20 dakika. 20 bölü 60. 15 dakika. 15 bölü 60. 1 saat 20 dakika. 1 saat 20 dakika derse tamamını dakikaya çeviriyoruz. 80 yapıyor. 60'a bölüyoruz. Anlaştın mı? Bak tekrarlıyorum. 1 saat 20 dakika derse tamamını dakikaya çeviriyoruz. 80 yapıyor, 60'a bölüyoruz. Anlaştık mı? Bilginiz olsun. Dikkatli dönüş. Başka gerçekten şu an anlatacak bir şey yok. Bir karşılaşma yakalama var. Ortalama hız var. Sonra karışık soru çözeceğiz. Harekette çok soru görmek lazım. O yüzden kaç ders? 3 ders mi yapıyorum Serkan buradan ben? 3 ders yapıyorum değil mi?
Buradan kaç ders yapıyorum ben Serkan? Kaç soru? Kaç ders yapıyorum harekette? 3 ders mi yapıyorduk bu konuda?
Hareket mi?
Aha. 3 ders herhalde. Evet. 3 ders yapacağız. Doğru. 26 soru çözecekmişiz. Evet, hazırsanız başlayalım. Bir araç A kentinden B kentine saatte 80 km hızla gidiyor. Daha sonra bu araç saatte 120 km hızla aynı yolu 3 saat daha kısa sürede alıyor. Bunu biz hatırlar mısınız? Sayı probleminde yapmıştık. Hani merdiven problemi. X bölü 80, X bölü 120 artı 3, 80 çarpı 120 çarpı 3 bölü 40 gibi bir çözüm yapmıştık. Şimdi bunu biz hareketten çözelim. Olur mu? O çözümü şimdi hatırlatmayalım tekrar. Kafa karışmasın. Şimdi yolumuz şu. Çizelim. Görmeniz açısından hareketi çizmek çok sağlıklıdır. 80 ile gidiyor. Birinde 120 ile gidiyor. 120 ile gidince 3 saat daha erken varıyor bak. 120 ile gidince 3 saat daha kısa sürede var. O zaman 80 ile gittiğinde T sürede varıyorsa 120 ile gittiğinde T eksi 3 saatte varır. Veya tam tersi 120 ile T sürede varıyorsa 80 ile T artı 3'te varabilir. Arkadaşlar bir yere yavaşsanız, yani hızınız yavaşsa daha geç varırsınız. Hızınız çoksa daha erken varırsınız. Onu siz dengeleyin. Ters orantı var. VT ya, V çarpı T çarpım durumunda hızla zaman ters orantı. Hız arttıkça varacağınız zaman azalır. Hız azaldıkça varacağınız zaman süre artar. Tamam. Yolumuz eşit. Bizim aynı yolu gidiyoruz. Doğru mu? O zaman 80 ile T'nin çarpımı eşittir. Ne olması lazım? 120 çarpı evet T eksi 3 olması lazım. 40'a bölelim. 40'a böldüm 2. 40'a böldüm 3 geldi. Sol taraf 2T. Sağ taraf 3T eksi kaç oldu? 9. 2T karşıya eksi geçti. 9 da buraya artı geçti. 9 eşittir ne oldu yani? 3T eksi 2T. T eşittir kaç oldu? 9. T'yi bulduk. Soru neydi? A ile B kentleri arasında uzaklık ne kadardır diye sormuş. Bulduğumuz T'yi yerine yazacağız. Şurada mesela. Veya burada fark etmez. Genelde yol sorar. Yolu çok sorarlar bu konularda. 80 çarpı T yapalım. Yani 80 çarpı 9 yapalım. Cevap o zaman kaç gelmiş olur? 720 kilometre gelmiş olur. Nerede var cevap? D şıkkında var. Tamam mıdır? En klasik hareket sorusuyla dersimize başlamış olduk. Çıkmaz demeyin. Şansımız ne? Acaba çıkmış mı? Belli olmaz. Bir minibüs A, B şehir arasında yol sabit 5 saatte gidiyor. Bu minibüs hızını saatte 30 km azaltırsa aynı yol 8 saatte gitmektedir. Şimdi yolu çizelim. Bu sefer zamanı vermiş. Demiş ki önce demiş 5 saat, şöyle siyahla yapalım. Önce demiş 5 saatte gidiyor. 5 sonra 8 saatte varıyor. Ama 8 saatte varması için hızının daha yavaş olması lazım. Onu da vermiş. Demiş ki hızın saatte 30 kilometre ne yaparsa azaltırsa demiş. Doğru mu? O zaman şöyle yapacağız. Burada V kilometre hızla gitsin. Burada da V eksi 30 kilometre hızla gitmesi lazım. Doğru mu? Yani 5 saatte gitmesi için V kilometre hız, 8 saatte gitmesi için V eksi 30 olması lazım. Yollar ne o zaman birbirine eşit. Yani 5 çarpı V eşittir 8 çarpı evet V eksi 30. Şöyle. 5V solda duruyor. Eşittir 8V eksi kaç? 240. Bu bu tarafa, bu da bu tarafa gidiyor.
Yapamadım. Heh, ne oldu? Bu tarafa gidiyor. 240 eşittir 8V eksi 5V oluyor. Yani 3V eşittir kaç oluyor? 240 oluyor. Bölüyoruz. V eşittir kaç geliyor? 80. V'yi bulduk. Doğru mu? Ne sormuş? AB kent arası yolu sormuş. Yine yolumuz ya burası ya da burası. Fark etmez. İkisi de aynı. Hiç fark etmiyor. Biz şurada yerine yazalım mesela. 5V. B 80 miydi? Şurada yapalım işlemi. 5 çarpı 80'den yolumuz kaç oldu? 400. Yolumuz yolumuzdur deyip C şıkkını işaretliyoruz. Anlaşıldı mı? Temel sorularla devam edelim. Bir araç A'dan B'ye ortalama 48 km hızla gidip ortalama 120 geri dönüyor. Gidiş dönüş toplam. Cümleye dikkat. Toplam süreyi vermiş. Şimdi toplam süreyi vermişse biz bunu yaş probleminde falan kullanmıştık. Bak, toplamını vermiş. O zaman giderken atıyorum T saatte gidiyorsa dönüşte 7 eksi T saatte geliyordur. Bak giderken T saatte gidiyorsa, ben burada hemen Antepli'ye döneyim. T saatte gidiyorsa dönüşte 7 eksi T saatte geri dönüyordur. Doğru mu? Hemen yolu çizelim. Görmeler için önemli. Bence yol önemli ben. Hareketli yolu önemsiyorum yani. Şimdi araç 48'de gidiyor. 120'de geri dönüyor. Giderken T saatte gidiyorsa dönüşte toplam 7 saat sürdü. 7 eksi T saatte ne yapar? Geri döner diyoruz. Yollar nedir burada birbirine eşit olur. Yani 48 çarpı T'nin neye eşit olması lazım? 120 çarpı evet 7 eksi T'ye eşit olması lazım şu şekilde. Anlaştık mı? Çözelim denklemimizi. Aynı yol çünkü. 12, 24'e böldüm 2, 24'e böldüm 5. Siz 12'ye bölebilirsiniz. Belki 24 direkt göremeyebilirsiniz. 48, 24'ün 2 katı, 120, 24'ün 5 katıdır. Sol taraf 2T, sağ taraf 35 eksi 5T olur. Attık 7T oldu burası. Eşittir kaç? 35. 7'ye böldüm. T eşittir kaç oldu? 5. T'yi bulduk. Soru ne? Uzaklığı sormuş. Genelde yolu soruyor hareket probleminde. Burada yerine yazalım. Hemen şuraya alalım onu da isterseniz. T'yi 5 bulduk. 48 ile 5'in çarpımından cevap kaç gelmiş oldu? 240 kilometre gelmiş oldu. Cevabımız C şıkkı çıktı. Tamam mıdır? Evet, güzel. Şu ana kadar bir egzantrik bir durum yok. Çevirme yok. Bir şey yok. Yolların eşit olduğu soruları kullanıyoruz. Yavaş yavaş seviye artacak. Sakin ol. Yağız evden Yağız böyle okunur. Evden okula Yağız. Ne diyorsun okulun Serkan? Yağız. Bak bu Yağız Serkan. <laughs> Gel okumak ister misin? <laughs> Yağız üstü müsait değil. Evden okula otobüsle. <laughs> Üstünü giy Serkan. Ortalama 90 km hızla giderse 24 dakika geç kalıyor. Eğer kendi arabasıyla ortalama 120 km hızla... Bak şimdi. Bir kere burası hızı kilometre. Zaman ne? Dakika olmaz bak. Gördün mü? Hemen dönüşü bak. Ya dakika bir ben dilimi eşek arısı soksun derler yani. Söyledim ya bir şey yok diye. Oldu şimdi hemen. 12 dakika erken varıyor. Ev ile okul arası ne kadardır diye sormuş. Ev okula varış süresine biz T diyelim. Okula varış süresi T dakika olsun. T dakika.
Sakin ol şimdi. Şimdi okulumuz bu. Şöyle yapıyorum. Şurası bizim okulumuz. Şimdi okul oldu. Bak şurası okul. Duygulandırayım mı sizi? Eve benziyor mu bu? Şöyle. Okul olsun burası. Tamam. Okul. Ev de burada. Tamam. Ev de şöyle yapalım. Ev daha küçük böyle. Oba başı gibi oldu ama ev okul. Tamam. 48 90'la gitti. Doğru mudur? Bir de kaçla gitmişti? 120 ile gitmiş oldu. Şimdi 90'la gidince ne oldu? 24 dakika geç vardı. Normalde okula varış süresini T dedim ben. Değil mi? O zaman burası ne oldu? T artı kaç dakika? 24. Ama dakikaya bu. Bölü 60 yapacağım. Çünkü hız kilometre ise zamanı saati çevirmek zorundayım. 120 ile mi gitti? Evet. O zaman ne yapacağım? T eksi 12 geç erken vardı. Bölü 60 yapacağım. Yine yollar birbirine eşit ama bunları yazmazsam T'yi bulurum. Yine bulurum T'yi aslında. Çünkü ikisinde 60 var ama yerine yazarsam şenlik olur. Bulamayız yani. Tamam. T'yi sormuşsa problem yok ama yerine yazdığınızda sıkıntı çıkar. 60'a böleceksiniz yani. O zaman kuruyorum. 90 çarpı evet T artı kaç? 24 bölü kaç? 60. Eşittir. 120 çarpı evet T eksi 12 bölü kaç? 60. 60'lar gider farkındayım. 90 30'a böldüm 3. 30'a böldüm 4 oldu. Burası 3T artı kaç oldu? 72. Eşittir. 4T eksi kaç oldu? 48. 3T karşıya, 48 buraya geçti. Sol taraf 120 oldu. Sağ taraf 1T olmuş oldu. Doğru mu? Ev ile okul arası ne kadardır? Yerine yazacağız yine. Dikkatli olalım. Hata yapmayalım. Şu solda yazalım mesela. 90 çarpı T'yi kaç bulmuştuk? 120. 120 bak T yerine 120 yazıyorum. 144 olur. Görebiliyor musunuz? 144 bak şu. Görebiliyor musunuz? Evet 144 bölü 60 ama. Sıfırlar gider. 6'ya bölünür bu 24 gelir. Şu kaldı. 9 çarpı 24 kaldı. Bu da galiba 180, 36, 216 kilometre yapmış olur. Demek ki Yağız'ın eviyle okul arası ne kadarmış? 216 kilometreymiş diyoruz. Anlaşıldı mı? Hız kilometreyken zaman dakika olmaz. Olmaz, olamaz, imkan olmaz. Saat verilmesi lazım. Tamam? Dikkat. Devam. Uzunluğu 3 kilometre olan bir tünelin içinde olan Emre, tünelin iki ucundan birine doğru sabit hızla yürümek istiyor. Emre'nin bulunduğu konumdan tünelin yakın ucuna ulaşması 6 dakika, uzak ucuna ulaşması 18. Emre tünel içinde. Hızı kilometre mi? Var mı? Evet. Pardon, tünelin boyu kilometre, zaman yine dakika olmaz. Çevireceğim. Bak şimdi bir tünel var. Burası bir tünel olsun. Doğru, fark etmez o tünel. Kapalı bir tünel. Tünelin yolu. Şimdi Emre de şurada bir yerde. Bak çok yakın oldu. Şurada bir yerde olsun. Şurada olsun. Burada Emre var. Burası yakın ucu.
Burası uzak ucu tünelin. Ve tünelin toplam uzunluğu belli. Ne kadar tünelin toplam uzunluğu? 3 kilometre. 3 km. Diyor ki Emre'nin diyor tünelin yakınına gitmesi kaç dakika sürüyormuş? Yakına 6 dakika. Burası 6 dakika sürüyor. Uzak ucu 18 dakika sürüyor. Birçok yorum var soruda. Yani çok yorum yapabilirsin. Niye? Bu 6 dakika, bu 18, o zaman burası buranın 3 katı falan uzaklık yorumu da yapabilirsin. Ama ne sormuş? Hızını sormuş. Formül nedir? Yol eşittir hız çarpı zaman değil mi? Kardeşim Emre bu 3 kilometre olan yolu, tünelin tamamını toplam kaç dakikada alır dersem bana şunu demez misiniz? Hocam 6 dakika burası zaten. 18'de burası toplam kaç dakika oluyor? 24. Demek ki Emre yolun tamamını 24 dakikada alıyormuş diyeceksiniz. Dedim anladık mı? Bak demek ki Emre bu yolun tamamını 24 dakikada alıyormuş diyeceksiniz. Şöyle yapacağız yani. Yol eşittir evet hız çarpı nedir? Zaman. Şöyle. Yolumuz 3 kilometre eşittir. Hızımız kaç? Bilmiyoruz. Onu sormuş zaten. Zaman 6 dakika burada. 18 burada. Toplam 24 dakika. Neye çevireceğiz 24 dakikayı? Saate. Çarpı 24 bölü 60 yaparsak soruyu tek formülde bitiririz. Bak sorunun formülü şu bu. Ama hikaye uzun. Tünel demiş de zıkkımın dibiymiş de bilmem neymiş de. Tünel kelimesi geçiyor hocam, tren sorusu mu diyor. Lan oğlum Emre tren mi? İnsan var içinde bunun yani. Evet 12'ye böldüm 2, 12'ye böldüm 5. 5'i karşıya attım. Ne oldu? 3 kere 5 15 eşittir 2 ve 2'ye bölersem 15'i de V kaç çıkar? 7,5 eşittir V olmuş olur. Nerede var? Ceyhan'da var. Demek ki Emre'nin hızı 7,5 kilometreymiş saatteki hız. Bence gayet güzel bir sınav sorusu olur. Acaba oldu mu? Tamam. Evet. Geldik 3 soru daha çözüyoruz. Karşılaşma yakalama. Şimdi bak. Araçların karşılaşması için bir kere karşılıklı gitmeleri lazım. Zıt yönde. Yakalaması için aynı yöne gitmesi lazım. Karşılaşma zıt yönde olur. Yakalama aynı yönde olur. Cümleme dikkat. Karşılaşma zıt yönde olur. Yakalama aynı yönde olan bir şey. Şimdi şöyle yapacağız. Çizelim. Şu karşılaşma sorusu olsun. Çizemedim ki. Şu. Şu da yakalama olsun. Şöyle. Şimdi burası V1. Bu da V2. Mesafe de X. Bu araçların bizi karşılaşma süresini bulacaksak şu formülü kullanıyoruz. X eşittir diyoruz. Evet. V1 artı V2 çarpı T diyoruz. Buradaki T araçların ne zamanı? Karşılaşma zamanı. Hızlarını topluyoruz. Zıt yönde araçlar gidiyorsa bunlar hızları toplanır. Eğer böyle bu V1 ile gidiyor, bu da V2 ile aynı yönde gidiyorsa o zaman arkadaki araç öndeki aracı bir yerde yetişmesi lazım. Doğru mu? Bak cümlemi tekrarlayayım. Arkadaki aracın öndeki aracı bir yerde yetişmesi gerekiyor. O zaman da diyoruz ki x eşittir evet V1 eksi V2 çarpı t diyoruz. T'de araçların bu sefer karşılaşma zamanı olmuyor. Yakalama zamanı. İleride bir yerde. Nerede olduğu önemli değil. İleride bir yerde araç onu yakalar. O onun yakalama zamanı bak. Buradaki karşılaşma zamanı, oradaki yakalama zamanı. Anlaştık mı? Ekstra olarak size bir şey anlatacağım.
Size bazen sorularda nokta verir. Der ki bu V1 ile gidiyor. Bu çok önemli bir şey. Soruları çözerken de konuşacağım. Belki burada bu videoda yoktur ama diğerlerinde olacak. X'e Y. Bu araçlar C noktasında karşılaşıyorlar der. Veya aynı yönde gider, başka bir nokta verir. Fark etmez. Size şu noktada buluşuyorlar. Şu noktada karşılaşıyorlar. Şu noktada buluşup kahve içiyorlar, takılıyorlar derse, size bir nokta verirse araçların o noktaya varış zamanlarının eşit olması lazım. Cümlemi tekrarlıyorum. Araçların o noktaya varış zamanlarının eşit olması lazım. Dedim aldık mı? Araçların o noktaya varış zamanının olması lazım. Birbirine eşit olması lazım. Yani bu aracın buraya varış zamanıyla bu aracın buraya varış zamanı eşit olacak. Zaman dediğimiz şey de yol bölü hız. Yani x bölü v1 eşittir y bölü v2 olacak. Zaman da böyle bulunur. X bölü v1, y bölü v2. Yol bölü hız zamanı verir. Bunu da konuşacağız. Önce şunlardan çözeceğiz, sonra buradan çözeceğiz. Anlaşıldı mı? Hatta dairesel pist falan da çözeceğiz yani. Tamam. Temel birkaç soruyla başlayalım. 70, 40, 660 aralarında 660 km uzaklık bulunan A ve B şehirlerinden sırasıyla saatteki ortalama hızları 70 ve 40. Yani şekli anlatıyor. Tamam. Kaç saat sonra karşılaşacak? Elimiz alışsın sorusu. Birazdan kafamız karışsın yapalım. Elimiz alışsın sorusu. Her şey belli zaten. Mesafe yol eşittir 660 yani. Hatta renkli yapalım. 660 eşittir V1 artı V2 yani 70 artı 40 çarpı T. Araçların karşılaşma zamanı 660 eşittir 110 çarpı T. Yani 6 eşittir ne olur? T olmuş olur. Nerede var cevap? Ceyhan'da var. Anlaşıldı mı? Bence gayet de klasik bir soru. Bu çıkar mı dersen açık konuşayım. Çok çıkımsı bir soru değil. Elimiz alışsın diye sorduk. Devam. A şehrinden ortalama hızı 100 olan falan şey, o göstermiş şekilde de görüyoruz. Tamam. 4 saat sonra karşılaşıyorlarmış. Bak cümleye dikkat. Hemen ne yaparsın mesela? Yolu bulursun. Niye dersin ki x eşittir? Evet. Biri 100 ile gidiyor. Biri 150 ile gidiyor. Ve bunlar 4 saat sonra karşılaştı. 4 ile çarparsın. Burası 250 çarpı 4 yapar. Cevap da kaç yapar? 1000 yapar. Bunlar mesela yani bunlar derken aralarındaki mesafe 1000 kilometre. Şurası 1000 kilometreymiş. 1000 kilometreymiş. Lan 1000 km. Tamam, şu şapka yok. Tamam. Tamam. Buna göre karşılaşmalarından dikkat kaç dakika sonra B şehrinden harekete başlayan araç A'ya varır. Buna gerek de yokmuş. Onu da bulmuş olalım. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi B'den yola çıkan şu mu? Bir kere bu kaç saat sonra A'ya varacak? Onu bulalım istersen. O da olur. Ondan sonra 4 saat bunun karşılaşma sürecek. Kalan kısmı cevap olacak. Değil mi? Yani bu şimdi B'den yola çıkan araç normalde A'ya kaç saat sonra var onu bulalım. Sonra o karşılaşma zamanını çıkaralım ki karşılaşmadan kaç dakika sonra diye sormuş çünkü. O zaman yol eşittir. Yolumuz 1000 eşittir 150 çarpı T yapalım.
Sıfırlar gitti. 5'e bölsem t eşittir 20 bölü 3. 20 bölü 3 saat sonra B'ye varır. A'ya varır pardon. B'den yola çıkan araç A'ya varır. Yalnız bu 20 bölü 3 saatin yaklaşık olarak 4 saatin ne için kullanıyor bu adam? Karşılaşma için. O zaman geriye kalan vakit lazım bana. Yani 20 bölü 3'ten getirip benim 4'ü çıkarmam lazım. Engel rasyonel sayı bilgiyi kullanacaksın. 12, 8, 8 bölü 3 saat yapar. Bak saat çarpı 60 dakika. Böldüm 3'e 20 çıktı. Cevap ne oldu? 160 dakika olmuş. Oldu. Nerede var? E şıkkında var. Böyle yapabilirsin. Veya şöyle yapabilirsiniz isterseniz. Bu da bir yol daha verelim burada size. 4 saat sonra karşılaştılar. Burası 400 kilometre. 4 çarpı 100'den. Bu da geldi buraya. 600. Çok önemli değil burası. Bu aracın buradan devam ediyor B'yle yola çıkan. Burayı ne kadar sürede aldığını bulacaksınız. 400 kilometre mesafeyi kaç dakikada alır onu bulacaksınız. 400 eşittir 150 çarpı T. 0 gitti. T eşittir 8 bölü 3 oldu. Az öncekinin aynısı. O da yine saat oldu. Bak görüyor musun? 8 bölü 3 saat. O da çarpı 60'tan cevabımız yine 160 çıkmış olur. Tamam. Bir soru daha yapıp mola vereceğiz. Aralarında uzaklık 440 olan A ve B kenti aynı anda birbirine doğru hareket eden bir otobüs ve bir otomobil 3 saat sonra karşılaşıyor. Tamam. Karşılaşıncaya kadar otobüs belli bir süre mola veriyor. Dikkat. Bu soruyu ben yanlış çözdüm geçen sene bence. Değil mi Serkan? Buna baksana, yorumlarda vardır 8. soru diye. Bence ben burada işlem hatası yapmışımdır. Bir bak yorumlara, kesin vardır. Yoksa düzelttik mi acaba sonradan bilmiyorum ki. İşte otobüs mola veriyor, otomobil hiç vermiyor. Hareket halindeyken hem otobüsün hem de otomobilin ortalama hızları saatte 80 kilometreymiş. Olduğuna göre otobüs kaç dakika mola vermiştir diye bir soru. Şimdi 3 saat sonra mı karşılaştılar bu araçlar? Doğru mudur? Bu 3 saatin belli bir kısmında otobüs mola verdi ama minibüs demiş. Öbürü ne, minibüs mü? Otomobil mola ne yapmadı? Vermedi. Şimdi bunu yorumlamak lazım. Şöyle bir yorumlayalım. Yapmış mıyım sakın öyle bir şey? Çıktı mı bir şey? Yorumlarda bir şey var mı? Yok mu? 440 kilometre. Ana, yazamadım. Şimdi mesafe 440 kilometre. Buradan otobüs gidiyor. Buradan da otomobil geliyor. Otobüs. Bu da 80'le gidiyor. Bu da 80'le gidiyor. Yalnız otomobil mola vermezken otobüs mola veriyor. 3 saatin tamamını kullanmıyor yani. Doğru mu? Şöyle yaparsınız. Mesela şurayı bulun. Karşılaşma burada araçlar burada aynı anda çıkmışlar ama hep aynı zamanda yolda değiller ya. O zaman x eşittir v1 artı v2 problem olabilir burada. Şöyle yaparım ben olsam. 80 burası. Evet. O zaman 3 çarpı 80'den bu yolu bulurum. Kaç yapar? 240 kilometre bu adam gelir.
O zaman bu adamın 240 gelemez. Doğru mu? 200 kilometre daha gelmesi lazım ki toplam 440 gitmiş olalım. Zaten 240 gelemez. Gelse 3 saat hareket edecek. Yani bu 3 saatin tamamında hareket halinde değil o otomobil. Otobüs mü? Otobüs. Doğru mu? Peki şunu diyeceksin kendine. Acaba bu 200 kilometre mesafeyi bu otobüs kaç saatte alır onu bulalım. 3 saatten çıkartırız. Yol eşittir, 200 eşittir hız çarpı zaman. Sıfırlar gitti. 8'e bölüyorum. 20 bölü 8 eşittir t. 4'e bölersem t eşittir 5 bölü 2 saat. Yani 2,5 saatte yorumlarına 5 bölü 2 saatte alıyormuş. Doğru mu? Sonra ne olmuş peki burada? 3 saat sonra karşılaşmadılar mı? Demek ki otomobil, otobüs karıştırıyorum. Otobüs demek ki 3 saatin 2,5 saati hareket halinde, geriye kalan yarım saati yani 30 dakikası mola vermiş. Cevabımız 30 çıkar. Hocam işlem olarak nasıl yaparsınız? 3 saatin 5 bölü 2'sini yolda kullanmak zorunda. Yoksa gidemez oraya. Doğru mudur? 2,5 saat yol alacak yani. O zaman en rasyonel sayı bilginizi kullanacaksınız. 2 kere 3 6, 1 bölü 2 saat yapar. Bunu da getirip 60 ile çırparsanız cevap 30 dakika yapmış olur. 30 dakika otobüsün ne süresidir? Mola süresidir diyoruz. Anlaşıldı mı? Evet, bence güzel bir yerdeyiz. Güzel sorular çözmeye devam edeceğiz ama burada bir ara verelim isterseniz. Çok da uzak. Kaç dakika oldu bilmiyorum da. Kaç dakika oldu şu an? Oldu bayağı. 25. 25 yeterli. Çok yormayalım. Devam edeceğiz. Bu kısım önemli. Bir video çekeceğiz. Sonra bir video daha çekeceğiz. Bir acılı bir acılı daha çekeceğiz. Ondan sonra işçi havuzu çözeceğiz. Sonra grafiğe doğru gidiyoruz. Önemli olan buradan sonra grafik. Buradan bir soru gelecek. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Evde yalnız kalmayın. Benle, kravatımla, Serkan'la kalın. Kitaplarımı fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.